Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte E F C Mobile ile birlikte yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size hesabımı tanıtacağım, takımı ve her şeyi bir göstereceğim. Hadi sizinle başlayalım arkadaşlar. Şimdi açasın bir, bir dakika. Arkadaşlar bu arada e, kanalımı daha yeni açtım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aşağı, aşağıdan yorumlara da her yorum atan kişiye de kalp bırakacağım. Hadi videoya geçelim hızlıca. Ee, arkadaşlar şimdi ilk öncelikle kulübüm yüz dokuz yani. Şuradan başlayalım. Sol kanat olmadığı için yüz üçlük birisini koyduk. Zaten gerisi görüyorsunuz, yüz on birlik santroforumuz var. Stoperimiz var yüz on birde. Bir kaleci üstüne şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Ee, o zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Liglere girelim, bir ödüllerimizi alalım. Ee, hadi lan güzel bir şey gelsin. Gibi bir şey geldi neyse ya. Arkadaşlar bu arada U I D'nizi atın. Sizinle kapışmak çok istiyorum. Lütfen yorumlara U I D'nizi de yazmayı unutmayın. Şimdi bin beş yüz elmasımız var. Ee, ne yapalım bakalım, ne yapalım bakalım. Buna boş ver. bin beş yüze şunu açalım mı? Tamamdır arkadaşlar, bin beş yüze şunu açıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Allah lan. Hep bin yüz elli altıymış. Neyse bir şey olmaz yani. Bu arada takaslara girelim hemen. Şuradan kaç. Çok iyi. Hemen aldık arkadaşlar. Hemen açacağız. İnşallah güzel bir şey gelir. Uzatmalara gidelim hemen. Bu arada arkadaşlar gerçekten abone sayım çok az. Daha yeni video çekmeye başladım. yüz bin K olma hedefim var. Lütfen yardım edin arkadaşlar. Ah be, alınmış, neyse. Şu beş bini keşke açabilsek. Neyse oyuncu alacağız. Bir şekilde. O zaman arkadaşlar biz bir ulusun hikayesine değil ya. Bir dünya klasına gelelim. Bir kazanalım maçımızı. Yapalım maçımızı. Hemen yapalım arkadaşlar. Şöyle. Maç başlayınca ben hemen geri döneceğim. Arkadaşlar kadrom şöyle gördünüz. Ne diyor oğlum? Bu kadro ne ya? Karşı bir takımın kadrosu çok iyi. Neyse.
Ah be. Arkadaşlar bugün size bir rövaşatayla gol atmak istiyorum. Şöyle yana gel, yana yana yana. Sonra gel. Abi tak, atağa gelin, atağa gel, atağa gel. Hop. Helal lan. Çok iyi bir gol attık. Şimdi bir falso gelsin plase. Ah be, çıktı dışarıya. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle yandan pasımızı verelim. Bu maçta çok e, şey yapmak istiyorum. Hemen gel. Ah be. Koş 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 koş. Dön şöyle dön. Sonra gel pas. Ah be, olmadı. Neyse arkadaşlar, hemen yana pas gel. Koş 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 koş. Hemen sprintimizi attık. Gel al. Boş verin arkadaşlar, görmedik görmedik görmedik. Şöyle. Sonra hemen. Aga niye olmuyor, niye niye? Bir golümüz var en azından. Buna dua edelim de. Abi şöyle. Sonra şöyle. Ne?
Oh my God!
Oy. Oy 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 oy. Oy, çok güzel gol arkadaşlar. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ne diyor oğlum? Hadi bir tane daha gelecek mi Rövaşata be? Let's go. Ama Rövaşata değil. Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl Rövaşataydı? Çok güzeldi. Neyse. Ve dünya klası kaç olduk? Ne bileyim ya, boşver. Dünya klası galiba dört olduk. Galiba dört. Ne yapsak şimdi? Arkadaşlar ben bir düşüneyim ne yapacağımızı. üç yüz elmasımızı alalım şuradan. İnşallah yetiyordur. Lütfen yetiyordur. Nasıl yetmiyor? Nasıl? Nasıl? Neyse, şuradan elmas alamıyoruz. Yine her zaman gibi. beş oyuncu yirmi seviye yüksel. Ben ne zaman bunu yapmadım lan? beş oyuncu yirmi seviye. Hemen bakalım. Şöyle. Daha çok şey yapmalıyız ya. Neyse. Lan ben bunu niye çıkarttım? Neyse. Kullanalım.
Ya bize acil bir yerden elmas lazım, neyse. Hem arkadaşlar şöyle ya. Görevlerden ne yapacağız biz şimdi? Ha böyle tamam anladık. O zaman arkadaşlar ee, teknik direktöre gidelim bir bakalım bize bir şey verecek mi? Ne diyor oğlum? Arkadaşlar hemen marketimize gidelim. bin beş yüzümüze şunu açalım. Gözümü kapattım. Ne gelecek bilmiyorum. Ne gelecek? Bastık. Bu neydi şimdi? Bu neydi şimdi? Ha? Bu neydi lan? İyi bir şey kart geldi. Şimdi bir bakalım şöyle geçelim. Şuradan yok ya bu kötü. Şu neydi? Bu da bok gibi. Şimdi böyle satalım biz bunları. Hatta arkadaşlar biz bir sol kanat alalım. Alalım arkadaşlar alalım. Sol kanat alalım. İnşallah yüz on gen bir şey, yüz on gen oluruz. Hemen arkadaşlar girelim. Şöyle. Ee, aramalardan oyuncu adı değil. yüz yedi ile yüz sekiz olsun arkadaşlar. Aram. İnşallah güzel bir şeyler verir ya. Ha arkadaşlar pardon pardon ben şeyi yapmadım. Pozisyonu yapmadım. Hmm, sol kanattı değil mi ya? Evet evet sol kanattı S L K. Şunu şöyle bakalım. Ne oldu lan? İnşallah güzel şeyler ne vardır ya. Oy. Arkadaşlar şunu aldım on dokuz milyona. Alıyoruz. Al. on dokuz değil de bu. Bir on olsun. Aldık. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Hmm. Şöyle. Güzel güzel ya. Güzel. Oyuncularımızdan bir şey satabiliyoruz mu? Şunu satabiliyoruz mu? Bunu, bunu. Şunu satayım. Sattık. Sat.
Ama lan sana hadi satın ya. Biz de o sırada birkaç şeyi geliştirelim. Hmm, takaslardan bir şey yapabiliyoruz mu? Yok. iki bin yedi yüz elli yedi en son. Neyse. Pazara girelim. Hadi lütfen satın alınmış ya. Ya bir tek bu alınmadı ya. Nasıl alınıyor oğlum? Tekrardan satın almıyoruz tabii ki de. Bir de bizim başa neyimiz şey ya. Böyle yüz yedilik bir şey var mı? Yok. Zaten seni çıkartacağız şimdi biraz sonra. Sen bilgiler ne kadar bakalım. Şöyle yapalım. Yani ona sene. Arkadaşlar biz satın alınmadı ya. Nasıl? Arkadaşlar şu yaşını çok istiyorum ya. Şunu. Abi hadi alın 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 yani alın, yarım saattir bekleyecek miyiz biz seni? Neyse. O sırada ben bize bir tane daha Dünya Kupası maç yapalım. Hemen. O sırada olmuş. E, maç hemen başlasın arkadaşlar. Ben size geri döneceğim. Arkadaşlar adam böyle yani iyi bir rakip çıktı karşına. Zaten benim şeyimi biliyorsunuz, kulübümü. Bu sefer arkadaşlar size bayağı bir rövaşatayla gol attırmaya çalışacağım. Ne arattı oğlum bu? İyi oyuncular ha. Neyse ya. Aga şöyle. Lan ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ne? Üç tane mi attılar? Şöyle. Arkadaşlar ben size hemen gel. Arkadaşlar maçımızı ne oldu bilmiyorum da. Yani bilmiyorum ne olduğunu, neyse. Arkadaşlar inşallah satın alınmıştır ya. Yarım saattir bekliyorum. Tekrardan satın alacağım. Tamam. Tekrardan. Abi yani olmazsan ben dedim sana. Ver benim paramı dedim. Vermiyorsun. yüz sekiz ne var bizim? Şey var mı lan burada? Yok ya, neyse. Seni aldım ben şimdi. Lan bu seksen iki mi? Bu seksen iki mi? Bu ne lan? Aga bak lütfen hızlanın ya. Lütfen.
Senin zaten şutun çok iyiymiş oğlum. Hızın hızı yüz yirmi üç neydi oğlum? Aldık. Arkadaşlar lütfen yüz on gen alalım. Hadi lütfen. Lütfen yüz on gen. Aga lütfen yüz on gen. Haydi. Haydi. yüz on gen. yüz on gen. yüz on gen. yüz on. yüz on gen. yüz on gen olduk arkadaşlar. Arkadaşlar yüz on gen olduk. Şimdi bakalım yüz sekize onu yükselttik. yüz sekiz. Şöyle. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.